Bugün sizlerle birlikte kısa video yapayım diye de bu kısa olacak video. <sighs> Hızlıca ev alalım. Biliyorsunuz internetten bunları her şey yapabiliyor. Hayır hayır hayır. Çıktık. Şimdi gizemli evi alalım. Bence ben diyorum ki şunu alalım. Elmas mı verdim? Evet, ikinci odaya geçtik. Üçüncü oda. Üçüncü oda yokmuş. Devam. Evde arkadaş. Çatıya geçemedik. Yok artık. Çabucak geçiyor. Nasıl? Bir de burada bir gizem bulduk. Nasıl? Box diyor. Bir dakika. Bunu yazalım mı? Aklımda tutmam lazım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu kişiyi araştırdım. Yerim ben en birinciye gittim. En birinciye diyorum, çok var. Bir dakika, bu benim karakterime benziyor. Bir dakika, bu Sinan'ı araştıracağım. Evet arkadaşlar, güzel oturdu. <laughs> Bence komik durdu. Şimdi neydi ya? O kafanın adına geçiyoruz. Evet arkadaşlar.
Pes!
Bir dakika.